Evet, tekrar birlikteyiz. Şimdi şeye geçelim. Çok az vaktimiz var ama biraz konuşalım o konuyu da. Çünkü Türkiye'nin konuştuğu bir konu bu. Ee, Gürsel Tekin bir açıklama yaptı, ortalığı karıştırdı vallahi. H D P'li başkan var diyor mecliste. Ona diyor elimizi kaldırmıyor muyuz? Kaldırıyoruz. Sayın Başkanım söz hakkı istiyorum demiyor muyuz? Diyoruz. E o zaman seçime sokmayın kardeşim, böyle bir şey olabilir mi? O zaman milli irade nerede kaldı? Falan böyle konuşuyor. Ondan sonra da elbette H D P'ye bakanlık verilebilir. Her partiye verilebilir. Yani H D P'ye bakanlık verilebilir diyor. Şimdi H D P'ye bakanlık verilebilir deyince ben genelde tepkiyi şeyden beklerim. Hani iktidar kanadından değil mi? Hani onlar iktidar Cumhur İttifakı'ndan beklerim. Hayır. Esas tepki İyi Parti'den geldi. Hem de yani bayağı sert tepkiler. Bir, mesela Yavuz Ağıralioğlu dedi ki İyi Parti'nin hassasiyetlerine, genel başkanımızın terör örgütünün gölgesinin bile düştüğü yerde olamayız beyanına, asgari ittifak hukukuna ve nezaketine rağmen kime sordun da neyi, kime neyi veriyorsun falan böyle bir tepki.
Sert tepkiler aldı.
Müsavat Dervişoğlu, hani hadi Yavuz Ağıralioğlu biraz İyi Parti yönetiminden uzaklaştırıldı diyelim. Merkezi bir tepki olarak algılamayalım onun tepkisini. Müsavat Bey de çok sert tepki gösterdi. Sonra e, İsmail Saymaz'a konuşmuş Koray Aydın. Diyor ki bu söylemleri diyor kendi adına mı söylüyor yoksa ittifak adına mı? İktidar partisinin hepimiz adına söylenen sözler gibi takdim etmesini sırtımıza alıp taşıyamayız. Yani diyor ki bunu iktidar partisi hepimizi suçlar diyor buradan diyor. Biraz çeki düzen vermek, dikkatli olmak, gelecek planlamasına dayalı olarak hareket etmek gerekir diyor. Yani İyi Parti'den tepkiler var. Tabii gözler şeye çevrildi Kemal Kılıçdaroğlu'na. O biraz böyle yatıştırıcı bir e, cümle kurmuş. Yani karar alınırken altı lider oturup karar alacağız. Yine aynı şekilde altılı masanın karar alıcı olacağını söylüyor. Dolayısıyla şu veya bu herhangi bir şekilde bir konuşma yapabilir. Gürsel Tekin'i kastediyor. Burada önemli olan altı liderin karar almaları ve aldıkları kararları kapı arkasında değil kamuoyunun önünde duyurmaları. Yani diyor Gürsel Tekin böyle söylemiş olabilir ama önemli olan altılı masadır diyor. Karar oradan alınır diyor. Yani H D P'ye bakanlık vereceksek de vermeyeceksek de o karar altılı masada alınır demeye getiriyor. Ee, Abdülkadir, ya bu Gürsel Tekin'in sözlerine İyi Parti'den böyle önemli üç ismin anında tepki göstermesi neye delalettir, neye işarettir? Nasıl algılamalıyız bunu? Bu ne demek oluyor? Yani e, bir bu H D P konusu iki parti arasında bir kırılma konusu mu? Bir e, bir, bir e, sorunlu alan olarak mı belirecek? Yoksa hani bu böyle yaşanıldı bitti tat, saygısızca denilip geçilecek bir şey mi olarak kalacak? Hangisi?
Ahmet Bey, şimdi H D P konusu İyi Parti'nin kırmızı çizgisi. Fakat bu kırmızı çizgisini Meral Akşener bu açıklamalar üzerinde bir değerlendirme yapmadı. Zannediyorum yarın Meral Akşener bu konuda bir değerlendirme yapacak. Ama hmm, bu üç isim de İyi Parti içerisinde ülkücü kökenden gelen e, üç isim. Geçmişte de bunlar benzer tepkiler göstermişlerdi ama bunlar benzer tepkilerde pozisyonlarını tahkim etmediler. Tam tersine pozisyonlarını kaybettiler. Yani onların tepkisi anlamlı ama bu tepkiler bir siyasi sonuç alacak tepkiler değil. Asıl önemli olan Meral Akşener ne diyecek? Çünkü Meral Hanım geçmişte H D P'yi P K K'nın uzantısı olarak görüyorum dedi. P K K'nın H D P'yi P K K'nın yanına konumlandırıyorum dedi. H D P'nin eş genel başkanlarına randevu vermedi. H D P'nin eş genel başkanları Pervin Buldan, Mithat Sancar ve P-, H D P'nin diğer sözcüleri de Meral Akşener Cumhurbaşkanı adayı olursa biz ona oy vermeyiz diye açık bir tavır koydular. O açıdan bu çıkış Cumhuriyet Halk Partisi'nden, Gürsel Tekin'den gelen çıkış elbette ki İyi Parti'yi rahatsız etti ama asıl bu üç ismin verdiği tepkiden ziyade Meral Akşener'in tavrı çok e, önemli olacak. Ben her defasında İyi Parti yetkilileriyle konuştuğumda e, P K K bizim kırmızı çizgimiz, H D P P K K ile ilişkilerini düzenlemediği sürece de siyaseten onlarla bir ittifak içerisinde bulunamayız diye çok net olarak ifade de bulunuyorlar. Burada Gürsel Tekin de yeni bir açıklama daha yaptı. Ee, Gürsel Tekin de diyor ki onların haddine mi bana had bildirmek ama ben Meral Akşener'e olan saygımdan dolayı cevap vermiyorum diyor. Bir geri adım atması söz konusu değil. Biraz Gürsel Tekin Kılıçdaroğlu'nun tavrını da merak ediyordu. Siz de biraz önce okudunuz. Kılıçdaroğlu ne şiş yansın ne kebap yansın modunda bir açıklama yaptı. Biz altı lider karar vereceğiz dedi. Çünkü Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilebilmek için H D P'nin desteğine muhtaç. H D P eş genel başkanları da Kılıçdaroğlu'na siz aday olursanız, Ekrem İmamoğlu aday olursa biz sizi destekleyeceğiz diye açık çek vermiş durumdalar. Ama Meral Akşener ve Mansur Yavaş aday olursa biz oy ve destek vermeyeceğiz dediler. O nedenle Kılıçdaroğlu H D P'yi küstürmeden bir politika izlemeye çalışıyor.
Evet.
Gürsel Tekin'in bu açıklaması geçmişte de buna benzer Bir çıkışı daha olmuştu. Çok planlı, programlı bir e, çıkış Gürsel Tekin'inki. E, verdiği örnekler de tabii H D P yasal bir parti, meclise girmiş, altı milyon oy almış bir partinin anayasadan kaynaklı hakları var. Meclis başkan vekili oluşturacak. Ne, ne yapacaksınız yani? H D P meclise girdi, ona anayasadan ve meclis iç tüzüğünden kaynaklı hakkını kullandırmayacak mısınız? Mesela bir örnek veriyor, diyor ki bakan oldular. Evet oldular. Niye? yedi Haziran seçimlerinden sonra biliyorsunuz Ahmet Bey hükümet kurulamadı. Cumhurbaşkanı seçim kararı anayasanın, parlamenter sisteme göre olan anayasanın yüz on altıncı ve yüz on dördüncü maddesinde diyor ki seçim e, hükümet kurulamazsa kırk beş gün içerisinde bir anayasal hükümet kurulur.
Evet.
Anayasal hükümette hangi partinin ne kadar bakanla temsil edeceğini de meclis başkanlığı hesaplar diyor. Yani ne yapacaksın? Anayasayı mı çiğneyecektik?
Peki.
Ama önemli olan burada şu. Siz C H P olarak H D P'ye bakanlık verecek misiniz? Vermeyecek misiniz? Ben de iktidar partisinden bu konuda tavır bekledim. Çünkü sözünüzü çok uzatmak istemiyorum ama bir cümle, cümle önemli. Geçmişte ben Selahattin Demirtaş'ın bize bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı, bir Kültür Bakanlığı verilebilir, bir de A B'den sorumlu bakanlık olabilir dediğini paylaştığım için hedef olmuştum. Ama İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bundan altı ay önce dedi ki bu konuda elimde belge var. H D P'ye bir Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve bir Kültür Bakanlığı verilmesi planlanıyor. İsteyene de bu bölgeye gelsin bakanlığa gösteririm dedi. Ondan sonra sesleri çıkmadı.
Peki.
Belli ki bir pazarlık yürüyor.
Ab- Abdulkadir Selvi, valla süre çok kısaldı.
Gürsel Tekin de bu pazarlığın bir ucundan ifşa etmiş oluyor.
Peki. Onur Bey, kısa kısa görüş alalım.
Hızlıca devam edeyim. Abdülkadir Bey'in söylediği şu kısma katılmıyorum. Ee, özellikle bu daha önce H D P'ye bakanlık verilmesi konusu elbette ki anayasal bir neticeydi ama o anayasal neticeyi oluşturan Sayın Cumhurbaşkanı'nın tercihleriydi. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi ile o dönemde koalisyon yapmayı göze alsalardı H D P'li bakan atamak zorunda kalmayacaklardı. Yani bir şeyi tercih etmek öbür şeyden vazgeçmektir. Bu sebeple oldu.
Ama <laughs> ama bu olmadı şimdi ya. Ben yani ya şimdi ben seninle koalisyon kurmuyorum.
Hayır hayır öyle değil.
Hiç öyle, hiç öyle olmadı canım.
Kurmak
Derseniz bu seçim hükümetine gider, anayasa gereği de bu olur.
Hükümet ortak komisyon kurdular.
Peki,
Koalisyon kuramadılar yani.
Bu, bunun neticesi bellidir.
Ortak komisyon
yani
Yo, ya, yo,
oluşturuldu.
orada
Haluk Koç ve Ömer Çelik başkanlığında istikşafi görüşmeler yaptılar ama koalisyon
peki.
olmadı.
kurulamadı.
Yani
Peki neyse oraya
Ne
koalisyon
girmeyelim ya, o uzun
yapacaksınız yani?
olsaydı o olmayacaktı.
konu.
O ayrı.
O tartışma konusu değil şu anda yani, gerek.
Ha, tamam. Onu, onu bir şey yapayım.
Yani.
Onu bir şerh olarak, kendi şerhim olarak düşüneyim. İkincisi, bence Sayın Gürsel Tekin bu açıklamasıyla altılı masanın ayağını sıkmış.
Neden yaptığını, nasıl yaptığını bilmiyorum ama gaf olarak değerlendiriyorum bunu.
Ama son açıklaması da şöyle diyor ki, haydi diyor ki Sayın Akşener olan saygımdan dolayı sesimi çıkarmıyorum.
Ee, devam ediyor.
Kim bana had bildirecek? Bana tek had bildirecek insan C H P'nin kurumsal genel başkanıdır.
Her zaman
Ben altılı masayı rahatsız edecek bir cümle kurmadım.
bayağı rahatsız etti göründüğü kadarıyla. Şunu da söylemek lazım. Yani bunu Sayın Tekin de yılların siyasetçisi söylediğimi o da biliyordur. Ama belki geri, geri adım atmak çok kolay değil böyle şeylerde. Onu da anlayabiliyorum. Ama bir partinin genel sekreteri, iki tane e, genel başkan yer, yani Müsavat Dervişoğlu, e, Koray Aydın ve bunların tweetlerini retweetleyen şey e, Uğur Poyraz, İYİ Parti'nin genel sekreteri. Bu artık İYİ Parti'nin kurumsal duruşudur.
Ya bir de Dursun Çiçek, bak bir şey hatırlatacağım.
Yani genel başkan
Dursun Çiçek partide herhangi bir görevi yok.
bunu söyledi.
Bunu söyledi, ortalık birbirine girdi.
Ha bu arada Dursun Bey de bunu böyle olabilir diye söyledi. Parti adına konuşmadı.
Konuşmadı.
Ama Gürsel Bey'in söylediği tam aksine yüzde yüz bağlayıcı olmasa da sanki parti havası, parti, parti için konuşurcasına bir söylem.
Aynen, aynen.
Bu altılı masayı yani ciddi anlamda rahatsız ettiği kesin.
Ben yani İYİ Parti'den yükselen tepkileri görünce sarsıldı ama Abdülkadir'in hatırlatması da önemli.
Ee, yani
Meral Akşener ne diyecek? Ona bakacağız.
bu şöyle, hani Meral Akşener hiçbir şey söylemese bile Meral Hanım çok şey söyledi.
Bunlar, bu isimlerle.
Bunlarla, evet. Bu isimlerle söyledi. Bir genel...
Ama bu isimler biraz genel merkezden uzaklaşmış.
Peki öyle değil Ahmet Bey. Yani şöyle düşünün. Ne kadar genel merkezden uzaklaşırsanız uzaklaşın, parti içinde görevli birisinin genel başkandan habersiz bu açıklamaları yapması mümkün değil. Hadi öyle bu açıklamaları yaptınız.
Peki.
Partinin ikinci, neredeyse ikinci adamı olan genel sekreterin bunları retweet etmesi de mümkün değil.
İsmet Bey, <laughs> doğru doğru doğru, doğru haklısınız. İsmet Bey, e, çok az vakit kaldı. İki cümle, üç cümle kurabilir misiniz bu konuda?
Evet. İki cümle söyleyeyim. Şimdi bir defa H D P'nin e, H D P'nin yasal olup olmadığı konusunda e, İYİ Parti yöneticilerinin yaptığı açıklamalar var. Ve onlar e, yine benzer olayları gösterip işte meclisi yönetmesini gösterip H D P'nin yasal bir parti olduğunu söylediler. Bunu arşivlere hemen Google'a girip bir tıkla bulmak mümkün.
Söylediler, söylediler, doğru.
Bu Musavat Dervişoğlu'dur üstelik de bunu söyleyen.
Müsavat Dervişoğlu söyledi. Evet.
Ee, burada ben İYİ Parti'nin bir kurnazlık yaptığını düşünüyorum. O da şu, bu seçim atmosferinde biliyorsun milliyetçi oyları etrafında toparlamak için bu çıkışı yapıyor. Bir taktiksel bir çıkış diye düşünüyorum. İYİ Parti bir süredir hem C H P tabanına hitap eden açıklamalar yapıyor ve oradan oy toplayıp kendi konumunu kuvvetlendirmeye çalışıyor. Burada da milliyetçi oyları kendi etrafında toplamak için taktiksel bir e, çıkış yaptılar bana göre. Değilse çünkü e, bu çıkışı yapan Dervişoğlu'nun H D P konusundaki açıklamaları ortadadır.
Hakan Bey?
Ee, şahsi açıklamalar değil, partinin görüşü diye düşünebiliriz. Çünkü Uğur Poyraz şu anda yetkili ve retweet yapıyor bu tweetleri de.
Uğur Poyraz bir de İYİ Parti'nin önemli bir ismi yani.
Genel
İşte dedim ya,
Etkin bir ismi yani.
sekreter.
Evet.
yetkili şu anda görev var. Dolayısıyla İYİ Parti'nin parti olarak görüşüdür. Eminim yarın Grup toplantısında ya da çarşamba galiba yapıyor. Ee, Meral Akşener de benzeri e, siyaset nezaket içerisinde muhtemelen benzeri yaklaşımlarda bulunacaktır diye düşünüyorum. Çünkü siz yüzde onluk bir potansiyel için Türkiye'nin yüzde sekseninin hassasiyet gösterdiği bir konuda iki arada bir derede duramazsınız. Gürsel Tekin'in açıklamalarına gelince, yani bu İYİ Parti ile ilgili kısmını söyledim, vaktimiz kalmadı. Gürsel Tekin'in son cümleye kadar söyledikleri doğru. Nedir? Diyor ki mecliste başkan yok mu, vekil olmuyor mu, el kaldırmıyor musun, izin iste. Bunlar doğru.
Doğru. Ana, dedi, Abdülkadir de söylüyor.
Buna evet, aynen.
Anayasa ve meclis iç tüzüğü gereği.
Bir vatandaş olarak, hatta bir siyaset uzmanı olarak değil, bir vatandaş olarak şunu da ilave edeyim. H D P'nin mevcudiyetinden ben daima bir Türk vatandaşı olarak memnuniyet duyuyorum. Niye? Bütün dünya Türkiye'yi antidemokratik falan diyor ya. Bakın biz diyoruz ki bir dakika hop. Bak siz İspanya'da partiyi bile kapatıyorsunuz bu tip durumlarda.
İspanya'da adamları sürgün ettiler ya.
Ha, başka ülkelerde de neler oluyor? Burada otuz yıldır Türk devletinden toprak koparıp Marksist başka bir devlet kurmak için uğraşan terör örgütüyle yakınlığım var diyen bir partiyi siz burada Türkiye'de meclisinizde, legalite içerisinde saygın bir parti olarak da bulunduruyorsunuz. Bu Türkiye'nin aslında iftiharıdır. Bu anlamda iftiharıdır. Ama bakanlık vermek şu konudur. Ülkeyi yönetmek. Şimdi siz bir terör örgütü Türkiye ile otuz yıldır uğraşırken tutup da İçişleri Bakanlığı'nı, Milli Savunma Bakanlığı'nı, yani orada bir takım lojistik, stratejik bin tane problem var. Orada savaştığınız adam telsizden sizi düşman askeri yaklaşıyor diye anons ediyor. Dediği Türk askeri. Şimdi bu tabloda bunları yapamazsınız. Bu siyasetçiler için zor bir konu ama buna rağmen hassas bir konudur. Ee,
Tartışılacak önümüzdeki günlerde de öyle anlaşılıyor. Çok teşekkürler. İsmet Bey teşekkür ediyorum. Abdulkadir Selvi, Hakan Bayrakçı ve Onur İste. Çok sağ olun katıldığınız için.
Sağ ol.
Ya bu arada bizim e, Tarafsız Bölge programında sık sık konuk ettiğimiz değerli dostumuz e, sanatçı Bedri Baykam annesini kaybetti. doksan dokuz gündür annesi bir düşme sonucu rahatsızlanmıştı.
başı sağ olsun. Evet.
E, çok sıkıntılı bir sıkıntılı bir süreçte hep konuşurduk da biz burada reklam aralarında filan.
Epeydir, epeydir.
E, Allah rahmet eylesin diyorum.
Allah rahmet eylesin. Rahmet diliyoruz.
E, Bedri Baykam'ın annesine, e, Mutahhar Hanım. Mutahhar e, Baykam maalesef doksan dört yaşında aramızdan ayrıldı. Mekanı cennet olsun diyelim. Ne diyelim? Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.